Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere e, sahiplendireceğimiz kuşları göstereceğim. Genellikle papağan ağırlıklı ama muhabbetlerden de yavrularımız gene var. Anaç soranlar var. Anaç dediğimiz bu hani yavru yumurta yapmaya e, yaşı olan, yaşı yeten kuşları soranlar var. Muhabbetlerde onlardan yok arkadaşlar. Olanları sahiplendirdik. Şu an önümüzdeki sezon kendimle e, üretim yapmayı düşündüğüm kuşları bıraktım. Haricen başka bir kuş yok arkadaşlar. Şimdi şöyle dilerseniz hızlı hızlı başlayalım. Bakın burada e, bu erkeğimin dişisi normalde başka. Bunların videoları zaten var. Bu başka takımımın dişisiydi. Bu erkeğin dişisi buradaki e, dişimiz arkadaşlar. Bunların çiftleşme garantisi var. Videoları da Instagram'da var zaten. Instagram'da tekrardan paylaşacağım. Sahiplendirme ilanı paylaşacağım. Oradan bakıp e, sıra sıra ilanları gözleyebilirsiniz. Hepsinin videoları var. Orada paylaşacağız. İlk sultan takımımız bu. Bu hani maksat bu dişiyi bu ara ayırdık. Olursa bu dişiyle yumurtlasınlar diye ama bu dişiyle anlaşamadılar. Bu erkeğimizin tekrardan söylüyorum dişisi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanında dişisi olmadığı için susmuyor. Sürekli bağırıyor böyle. Ama dişisini attığınız zaman susuyor. Bir takım bu. Bunları göstereceğiz. Hatta direkt şuradan başlayalım. İlk takımımız onlardı. İkinci takımımız bunlar. Bakın şu an yenmiyorlar ikisi de. Dişimiz e, buradaki, erkeğimiz buradaki arkadaşlar. Yuvada dört yumurtamız var. dörtte dört dolu şu an. <laughs> Dişinin duruşuna bakın. Kuluçkaya falan gayet güzel yatıyorlar. Zaten düzenli olarak yavru aldığım bir takım. Ee, diğer ikinci takımım bu. Üçüncü takımımıza geçecek olursak şöyle gösterelim. Üçüncü takımımın erkeği bu arkadaşlar. Hemen gösterelim. Erkek bu. Gayet güzel mutasyon. Arka <laughs> biraz sinirli yalnız. Erkeğimiz burada arkadaşlar. Dişimizi göstereceğim. Dişimiz de yumurtasına yatıyor. Dişi de yumurtaya yatıyor. Videolarda var zaten. Çiftleşme videoları da var bunların. Hepsi Instagram'da var arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bunları niye veriyoruz? Şimdi ilk onlardan bahsedelim. Sultanlar arkadaşlar normalde evde e, iki, iki takımım vardı geç, e, geçtiğimiz senelerde. iki veya üç takımım vardı ama bu yaz artırma eğiliminde ilerledik. Hatta artırdık da ama hastalık vurdu. üç takımımızın erkeği öldü. Dişler boşta kaldı. O dişler de burada zaten. Hani şu hariç. Bu dişiydi zaten. üç dişimiz boşta kaldı arkadaşlar. Ee, ve ayrıca sultan, ben bildiğiniz üzere evde bakıyorum. Sultanları çoğalttığım zaman evde ciddi anlamda toz oranı çok çok arttı. Muhabbetlerde böyle bir şey yoktu. Toz oranı arttığı için biraz da e, en büyük neden zaten o toz oranı arttığı için hani çıkartmayı düşünüyorum. Yani sahiplendireceğiz ya da değerinde şovlarla, Japoneslerle takas yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun, sultan düşünenler varsa Instagram'dan yazabilirler. Ee, Instagram'ımız Aytan Altları Üretim, videonun açıklama kısmından zaten bulabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'a yazdığınız zaman da direkt çıkacaktır. sekiz bin küsur takipçimiz var. Oradan da rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, Sultanlar'da şu an üç takımımız var. Birisi bu. Diğeri e, bu erkekle bu dişisi. Şu an dişiyi çağırıyor. Kuru, kuru dişi yapıyor.
Erkekler böyle arkadaşlar. Eşinden ayırdığınız zaman susmazlar. Onun da bilgisini vereyim. Diğer takımımız da burada. İki takım zaten şu an yumurta yatıyor. Diğerinde başka bir dişiyle deniyorum. Şimdi boşta olan dişlerimiz hangileri arkadaşlar? Boşta olan dişlerimiz de var. Yumurtlatmaya hazır olan. Birisi bu. Çok güzel yavru veriyor bu arada bu. Hani dört veya beş yumurta yapıyordu her kuluçka eşi ölmeden önce. Bir dişimiz bu. Diğer dişimiz burada. Bunun da erkeği öldü arkadaşlar. Bunlar hep erkeği ölen dişiler. Bunun erkeği hatta beyaz papağan vardı. Ben de hatırlarsanız belki oydu. Bu da gayet güzel yavru yumurta yapıyor. Diğer dişimiz de burada. üç tane dişim boşta arkadaşlar. Bu dişleri e, sahiplendireceğim. Yavru yumurta yapmaya hazır dişler. Anaç dişler. Yavru değiller. Ele alışmazlar. Bilginiz olsun. Ele alıştırmak soruyorsunuz ama ele alıştırmaya e, olursa bunları yumurtalarından çıkacak yavrular olacak arkadaşlar. Veya bunların yumurtalarından çıkacak yavrular olacak. Totalde üç takımımız var. Sultanlarda üç takım sahiplendireceğiz. üç tane de dişi sahiplendireceğiz. Başka şu an vereceğim sultanlardan yok arkadaşlar. Zaten sultanlar komple çıkmış oluyor elden. Gelelim muhabbetlere. Şimdi üst katın erkek ve yavru salması, yuvadan yeni düşen yavruları attım buraya. Alt katında dişi salması arkadaşlar. Dişilerden şu an şöyle bakalım sahiplendirebileceğimiz bir e, kuş var mı burada? Dişilerden şu an yok. Hani göndereceğim bir kuş yok arkadaşlar. Dediğim gibi dişilerin hepsi e, önümüzdeki sezon çalışacak kuşlar. Erkeklerden de dediğim gibi arkadaşlar yuvadan düşen yavruları vereceğiz sadece. Şöyle açalım. Bakın yerde iki tane tepeli mantolu yavrum var. Hatta bir tanesi tek kanat şu karşıdaki. Onların anne babasını da göstereceğim. Hemen gösterelim. Bakın babası buradaki sarı. Babamız bu sarı e, Kremio Japonesi arkadaşlar. Annemiz de Lutino tepeli mantolu. Annemiz de burada. Anneleri de bu. Anne ve babasının kanını görsünler. Çoğu üretmek için alıyor. Hani Lutino kan taşıyorlar arkadaşlar. Anneleri Lutino dediğim gibi. İki yavru burada var. Bakın bir tanesinin tek kanadı var. İkisi de e, mor spangle mutasyon gayet güzel. İki tane yavrumuz da burada var. Bunlar da en küçük yavrularımız. Yuvadan yeni düşen yavrular. Gel. Renk olarak cidden çok güzel arkadaşlar. Ele alıştırmaya şu an birebir ama üretim için de yapabilirsiniz. Dediğim gibi Lutino kan taşıyor. Bu da tepeli mantolu. Bunun e, kanatları olmadı babası gibi maalesef. Mantosu var sadece. Tepeli mantolu diye geçiyor. Geç bakalım. Burada D F M var. Bir tane, o da tepeli mantolu. O biraz daha annesine benziyor. Hani yavrular şu an bunlar var arkadaşlar. Haricen bir yavru yok. Zaten gördüğünüz gibi bakın kardeşini beslettirecek kendini zorla. Gel bakayım. Şunlardan birini alacağım. Sizlere göstereceğim ama yakalayabilirsem salmamız büyük. Yanlış kuş yakaladık. Evet. Şimdi kanadını göstereyim.
Tek kanadı var arkadaşlar. Diğer kanadı maalesef yok. Net bir şekilde gözüküyor zaten. dört yavru var sadece muhabbetlerde. Haricen şu an verebileceğim bir kuş yok. Çekilişte vereceğimiz kuşlar var. Onları da ilerleyen zamanda sizlere zaten göstereceğiz. Lan bir susun lan. Bakın sultanlar da yuvaya gidiyor arkadaşlar. Yani yumurtlamak istiyor hayvanlar. Özellikle bu iki dişim. Bu da bu da sürekli yuva ağzında hareketliler. Bakın kanat hareketlerini falan görüyorsunuz. Erkek öttükçe kendinden geçiyor. Bakın üstteki dişi de yuvaya giriyor. Sultanlar hazır. Hani geçen de hatta bir tane de sarı gönderdik bu ayarda. Lutino. Sizi bir susturmam lazım. Geçen de arkadaşlar Lutino gönderdik. Telli atayım da sussunlar. Geçen de Lutino gönderdik. Bu sultanların tek renk sarı e, mutasyonu var. İstanbul'dan bir arkadaşımıza gönderdik. O da on gün falan oldu. Çiftleşmeye başlamışlar. Hani sağ olsun güvendi bize. Kuşumuzu da gönderdik. Dediğim gibi çiftleşmeye başladılar. Bunlar da gene aynı ayarda kuşlar arkadaşlar ve o ondan daha önce yavru alınmamıştı. Sadece eş tutmuştu. Çiftleşmeye çalışmışlardı. Onu söyledim zaten. Çok kızgın bir kuş demiştim. O onu bilerek aldı. Ee, bunlardan da yavru alındı arkadaşlar. Bakın bundan yavru alındı. Videoları falan var. Bunun, bundan yavru alındı. Videosu, fotoğrafı, çiftleşme videosu, her şeyi var. Dişilerde durumlar böyle. Takımlarımın da tekrardan söylüyorum. Çiftleşme videoları ve yumurtaya yatma videoları mevcut Instagram'da. Oradan da bakabilirsiniz. üç takımımız var zaten. Birisi bu. Çiftleşme ve yumurtlama videosu var. Zaten şu an YouTube'dan gördünüz. Bunların YouTube'da çiftleşme videosu var mı bilmiyorum ama Instagram'da çiftleşme videosu var. Çiller hatta şöyle tel kafestelerdi. Ee, onun haricinde bunların da zaten yumurtaları dolu şu an yatıyorlar arkadaşlar. Başka da şu an sahiplendirebileceğimiz bir kuş yok. Totalde kaç kuşumuz var sahiplendireceğimiz? dört burada var desek. iki, e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir ve on üç tane sahiplendireceğimiz e, kuş var. Bunların e, dört tanesi muhabbet, gerisi sultan papağanı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sultanları dediğim gibi evde çok toz yaptıkları için çıkartmayı düşünüyorum. Yoksa dörtte dört doluluk sağladı. Hani gelir olarak hani maddi açıdan cidden güzel kar bırakıyor ama ben aynı e, maddi açıdan bırakanlardan muhabbetin cinslerinden bakmayı düşünüyorum ki zaten şov aldık, Japones aldık, takip edenler bilir. Kuşları biraz daha maddi açıdan değerlendirdik yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. İrileştirdik ve mutasyonlaştırdık, e, öyle söyleyeyim. Yeni aldığımız kuşları görüyorsunuz. Bakın burada Japonesimiz var mesela sarı. Yukarıda, e, yukarıda nerede o? Burada başka bir Japonesimiz var. Yukarıda yeni aldığımız yavrularımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz parçalı da gayet güzel geldi bu arada. Yani bunları çoğaltacağız yani. Şu an gidişat o. Önümüzdeki sezonda bunların yavrularından artırarak gideceğiz arkadaşlar. Dişilerim gene aynı şekilde. Bakın yavrularımızı tekrardan gösteriyorum yerde. Beğendiğiniz kuş olursa bu gösterdiklerim e, içerisinde ekran görüntüsü çekip bana Instagram'dan atıp bilgi sormanız yeterlidir arkadaşlar. Geri dönüş sağlarım. Bu arada elektrikler gitti. Evet.
Aşağıya geçelim. Dişilerde zaten yok. Elektrikler de gitti. Kuşlar da çok gözükmüyor zaten, belli olmuyor. Allah'tan hemen erkenden çektik gösterdik. Evet arkadaşlar, sahiplendireceğimiz kuşlar bu kadar. Ee, dediğim gibi beğendiğiniz olursa Instagram'dan dönüş sağlarsanız yardımcı olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.